Poyraz Amazon'da ne buldum baksana. Baba. Aa, babama çok benziyor. Poyraz bu babam değil ya.
Baba abiş.
Poyraz. Poyraz babama benzeyen robot yapmışlar.
Aha.
Vallahi Poyraz bizde de bu olsaydı iyi olurdu. Bütün işi annem babamın robotuna yaptırırdı. <laughs> Poyraz anneme sipariş verelim mi bunu? He. Dur Poyraz önce fiyatına bakalım. Dur ver bakayım be. 10.000 dolar Poyraz çok pahalıymış. Neyse Poyraz almayalım boş ver. <gasps> Poyraz ne yaptın sen? Sipariş vere bastı Poyraz. Annem bana çok kızacak ama neyse zaten babamın kartıyla yapacağız. Sıkıntı yok. Poyraz sakın bu siparişi anneme söyleme tamam mı? Yoksa bize çok kızar. <laughs> Al ya öf ne kadar çok meraklısın sen de o robota Poyraz. Ya.
Babam mı arıyor? Dur bakalım ne diyor anneciğim. Ver bakalım bana. Açalım bakalım ne diyormuş Poyraz Elif'in babası. Efendim.
Tuba ne yapıyorsun?
Evdeyiz, çocuklarla gelmiyor musun?
Siz benim kartımla ne alışveriş yaptınız?
Ne alışverişi ya? Ben bir şey almadım ki.
50 bin TL,
Ne?
30 saniye, 30 saniye içinde kargo kapıya teslim edecekmiş. 50 bine yakın para çekilmiş.
Ne diyorsun? Ne 50.000 TL'si, ne 30 saniyesi, ne kargosu ya?
Bana bak, şu anda benim elim ayağım titriyor, ben eve geliyorum bak.
Çabuk gel çabuk. Elif baban ne diyor? Ne alışverişi kartla kızım?
Ya bak.
Elif baban ne diyor? Kim kartla alışveriş yaptı? Elif ne diyor baban kızım? Sen mi aldın? Sen mi aldın 50.000 TL'ye Elif? Ne oluyor?
Telefon vallahi Poyraz'ın elindeydi en son.
Bir şey mi aldı yoksa Poyraz? 50.000 TL'ye ne almış olabilir Elif, söylesene.
Bilmiyorum.
Zil çalıyor. Kapıyı açın bakalım ne geldi acaba? Ne aldınız siz? Bu ne ya? Elif bu ne? Ne oldu?
Anne.
Ne oldu?
Ben galiba onun ne olduğunu biliyorum.
Ne var bu kutunun içerisinde? Elif bak korkutma beni Elif. Ne var bunun içerisinde? He?
Yok baba değil.
Babamın robotu.
Babamın robotu mu? Doğru mu söylüyor?
Hayır.
Vurma bir dakika. Elif bunun içerisinde robot mu var?
Anne Poyraz Amazon'dan sipariş verdi.
50.000 TL'ye babanın robotunu mu aldınız?
Baktık. Anne bak.
Yavaş yavaş düşecek yavaş. İçeri almamız lazım bu koliyi.
Anne baktık anne tamam mı? Poyraz bir sipariş vere bastı.
Elif sen ne diyorsun babam?
Çekti bütün karttan.
Babanın robotu mu çıkmış Elif? Hadi o zaman içeri alıyoruz bunu. Yavaşça içeri alıyoruz. Çocuklar yavaş yavaş yavaş. Çok ağır galiba Elif. Gidiyor mu?
Gidiyor.
Yardım edeyim sana dur Elif, bu ne, bu kalkmıyor bile. Poyraz robotu kıracaksın. Üstüne çıkma. İn aşağıya Poyraz. Bak, Poyraz in aşağıya, in in.
Anne.
Kaldıramıyor ablan zaten zor taşıyor. Hadi getir. Burada açalım mı? Direkt burada açalım bence. Şöyle bir dakika dur yavaş yavaş yavaş. Allah bu ne böyle Elif, bu çok ağır. Evet. Şöyle şimdi açıyoruz, bekleyin çocuklar.
Anne burada.
Çocuklar emin miyiz? Elif babanı bekleyelim mi? Baban gelince açalım bence.
Hayır açalım lütfen, babama sürpriz olsun.
Tamam o zaman açıyoruz çocuklar, haydi bakalım. Açıyor muyuz çocuklar? 1, 2, Çek, çek Elif, çek.
Yeah.
Çek, çek, çek. Ah! Bu ne? Elif bu ne? Gördüğünüz robot böyle bir şey miydi?
Evet, aynısı.
Bu nasıl açılıyor? Kumandası nerede bunun? Kumandasını bulmamız lazım önce çalıştırmak için.
Ben kumandanın nerede olduğunu biliyorum. İnternetten gördüm.
Elif aç bakalım, çıkar. Nereye saklamış bunun kumandası? Hii! Uzaktan kumandalı bu hem de.
Karnına bastığında anne burada.
Elif, bunun kullanma kılavuzu falan yok mu? Elif.
Anne ben biliyorum kullanma nerede olduğunu.
Elif hemen açalım kullanma kılavuzunu, ver bakalım bana şöyle.
Ne?
Bu ne? Bir sürü parçaları var bunun Elif. Bu nasıl çalışıyor? Ben bir bakayım. Bir saniye.
Anne ben biliyorum internetten araştırdım. Anne buna bastığında çalışıyor robot.
Tamam al. Elif hazır mısın? Çalıştırıyoruz şimdi. Bu babana çok benziyor ya.
3, 2.
Biraz bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika. Biraz hasar görmüş bu. Kargoda baksana.
Anne galiba hayır anne şunları açıyoruz.
Bir saniye Poyraz, sen mi çalıştıracaksın?
Anne.
Dur dur, bozacaksın. Bir şey oluyor. Ay, ay açılıyor Elif, elini çek.
Anne bunları açıyoruz.
Açılıyor.
Anne şunları açıyoruz çalıştırmadan önce.
Açılıyor galiba.
Anne açılıyor yavaş yavaş. Bak.
Açılıyor gerçekten. Elif babanın gözlüklü versiyonu çıktı içerisinden. Bu robot acaba bizim her dediğimizi yapabiliyor mu Elif? Baktın mı internetten?
Evet yapabiliyor.
Her şeyi yapabiliyor mu?
Bakkala inip çıkabiliyor.
Önce adını soralım o zaman.
Ne?
Dur bakalım, kumandayı bas bakalım Poyraz.
Dur anne şimdi robotla konuşacağım. Hi. What is your name?
Türkçe versiyonu yok muydu bunun Elif? İngilizce versiyonu mu aldın sen bunun?
İngilizce versiyonu bu.
Türkçe'ye çevirelim bunu. Elif buldum galiba nasıl açıldığını. Başlatıyorum. Başladı.
Hi.
Ah! İngilizce konuşuyor. Türkçe versiyonu var bunun Elif, bir dakika buradan.
What is your name?
Bak bir dakika, çeviri yapıyoruz şimdi Türkçe'ye.
Evet.
Elif oldu galiba.
Merhaba, merhaba, ben Robot Sadık, merhaba.
Ah! Ne dedi o? Robotun adı neymiş?
Şu yaramaz çocuğu alın başımda.
Ah, Poyraz'ı sevmedi galiba.
Şu yaramaz çocuğu alın başımda. Belirlendi, hedef belirlendi.
Nereye gidiyor? Elif bu hasar almış bu robot. Kafası bozuk bunun Elif. Geliyor buraya doğru galiba. Poyraz ne yapıyorsun? Hayır.
Tehlike algılandı, tehlike algılandı.
Tehlikeyi gönderdik, tamam tamam. Tehlikeyi gönderdik Elif, hadi robota yardımcı ol.
Tamam.
Elleme elleme Elif. Ellemesinden hoşlanmıyor. Hadi bakalım şimdi.
Vurdu elime.
Elif vurdu mu? Nasıl ya? Bu robot bir dakika, öyle bir şey yapmaması gerekiyor. Elif bunun ayarları bozulmuş galiba. Resetleyelim bunu, dur. Şu açma kapama düğmesinden bir daha açalım şöyle bir. Elif sen uzaklaş. Uzaklaş oradan. Elifciğim uzaklaş. Ayarlarını bir resetleyelim şunu şöyle uzun basınca resetleniyormuş galiba. Elif baksana bir şeyler oluyor buna gerçekten de. Aa!
Dur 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 dur. Anne.
Elif bir saniye, iki de bu robotu kurcalama.
Dur anne dur dur şunu. Anne dur dur şunu robotu.
Tamam anneciğim, durdurdum. Bastım anneciğim.
Anne benim robota sormak istediğim sorular var. Mesela en çok sevdiği YouTuber hangi YouTuber, kaç yaşında, adı ne?
Aa! Aa! Elif ne diyorsun?
Onları sormak istiyorum.
Poyraz! Poyraz gel buraya.
Tehlikeyi uzaklaştırın.
Tehlike istemiyor yanında bu robot gerçekten de.
Beni takip et.
Poyraz gel buraya, gel gel gel, robot bizi takip ediyor. Çabuk gel buraya, sorular soracağız galiba ona. Elif bir de kendi oturdu, robotu ayakta bekletti. Ne soracağız önce Elif?
Oturalım.
İlk olarak Elif şey soralım mı?
Hadi.
En sevdiği YouTuber kimmiş?
Tamam.
Hey robot, en sevdiğin YouTuber kim? Söyle bakalım bize.
Poyraz, Elif, Ela.
Ha!
Anne bizim 3. kanalı da veriyor.
Elif Poyraz Elif demedi. Poyraz Elif Ela dedi, duydun mu?
Evet.
Aa Elif, ben peki bir şey söyleyeceğim. İş yapabilme yeteneğin var mı?
Evet.
O zaman yan taraftaki odaya git, Dyson'ı al ve bütün evi süpür. Ah başlıyor. Başlıyor. Aa Elif baksana.
Harita güncellendi. Harita güncellendi.
Harita güncellendi diyor Elif, baksana. Bakayım yerini bulacak mı süpürgenin?
Makine bulundu.
Vallahi buldu. Elif süpürgeyi buldu.
Burada iki tane dansım var. Hangisi süpürmemi istersiniz?
Elif hangisiyle süpürsün? Elindekiyle. Hayır hayır, elindekiyle süpür. İkisi, aa, ikisini birden getiriyor. Elif <laughs> robot gerçekten de tam bir robot bu Elif. Baksana. Bir dakika, hayır hayır, dur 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 dur. Görmüyor görmüyor, bozuldu. Elif bozuldu. Kumanda kumanda. Kumandayı getir. Kumandayı.
Bu robot kafayı yedi.
Dur dur. Dur. Ver bana ver bana ver ver ver. Ayarlarını güncelleyelim. Hasar almış robotu getirdik evimize. Hayır. Elif çekil oradan. Elif çekil, güncelleyeceğim. Çekil. Süpürgeyi bırak. Süpürgeyi bırak. Süpürgeyi bırak. Yerine bırak. Yerine götür süpürgeyi. Çok şükür. Galiba kafası yerine geldi Elif bunun ya.
Robot şimdi sen Sadık geldin. Şimdi ben sana Sadık diyeceğim, tamam mı?
Robot Sadık diyeceksin anneciğim. Şimdi Elif bir şey iste bakalım robottan. Acaba isteğini yerine getirecek mi merak ediyorum.
Robot Sadık. Şimdi sen bana bir tane akıl zeka oyunu elde edebilir misin?
Akıl zeka yapılıyor mu?
Hemen yapılıyor.
Oha! Akıl zeka oyunu oluşturuyor şu anda. Elif acaba hangi oyunu getirecek? Bir şeyler yapıyor orada.
Bilgiler güncelleniyor. Bilgiler güncelleniyor.
Elif akıl zeka oyunu oluşturuyor galiba. Eyvah! Bir şey... Ne oluyor ya? Bir şey oluyor.
İşte size bir zeka oyunu oluşturdum.
Ah!
Buyurun.
Elif gerçekten yaptı. Zeka çarkı oluşturdu. Elif inanamıyorum. Sen bunu nasıl yaptın?
Sır.
Sır mı?
Robot sırrı.
Robot sırrı. Elif robot sırrı dedi, duydun mu?
Evet.
Robot sana.
Harika bir akıl zeka oyunu. O zaman robot bir dakika bir dakika.
Benim şarjım bitiyor. Şarj alacağım.
Ha şarjı bitiyor.
Şarj alacağım.
Önce bir dakika. Aa.
Şarj alacağım.
Hayır şarja gidiyor. Tam da Poyraz için de bir şey isteyecektim ya. Dur önce şarj edelim. Sonra da Poyraz için bir şey isteyeceğim.
Poyraz için ne istiyorsunuz?
Heh.
Poyraz için ne istiyorsunuz?
Ah geri geldi. Poyraz için bir tane Lego. Ve Poyraz arabaları çok sever.
Lego hemen.
Arabalardan bir Lego oluştur bizim için. Poyraz'a bir tane arabalı Lego.
Lego hemen oluşturuluyor.
İster misin?
Aha.
Evet çok istiyor.
5 saniye.
5 tane. Oha. 5.
4 saniye.
Aa, aa, aa.
3 saniye.
Aa.
2 saniye.
Yok artık.
1 saniye. 1 ve hazırdır.
Ah! İnanmıyorum.
Elif gerçekten arabadan bir Lego. Bu da Poyraz içinmiş.
Hadi Poyraz, bu da senin.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben de bir şey istesem olur mu?
Şarjım bitiyor.
Hayır hayır. Tamam dedin az önce.
Şarjım bitiyor. Şarj almam lazım.
Ben de ayı koluma vurdu ya bu robot Elif ya. Şarj almaya gidiyor. Bir dakika. Şarj standı yok ki evde. Nereye gidiyor bu? Elif bir yere gidiyor bu robot. Gel buraya. Elif. Nereye gidiyorsun hey? Hayır orası... Aa! Orası Dyson'ın şarj yeri. Robot Sadık orası senin değil. Aa! Şarj alıyor. Elif kendini şarj ediyor. <laughs> Ay, robot kendini burada şarj ediyor. Elif inanılır gibi değil. Aa dondu.
Şarj sistemimiz ayarlandı. <laughs>
Aa şarj süresi ne kadar acaba? Hadi gel kağıttan okuyalım bakalım.
5 saniye.
Oha!
5 saniye.
Son teknoloji 5 saniyede şarj ne demek?
Yapıldı. Dolum yapıldı.
Aa akıllı.
Kontrol hazırım.
Dyson'ı yerine taktı.
Dyson'ı da yerine taktı gerçekten. Şimdi senden bir şey daha isteyeceğim. Hadi bakalım biraz da bilgini ölçelim bakalım. Türkiye'nin kaç bölgesi vardır?
7.
Doğru bildi.
<laughs> Peki sana matematik sorusu.
Elif doğru bildi.
2 kere 2 kaçtır?
Matematikle ilgilenmiyorum. Sevmiyorum.
Aa, o da senin gibi.
Matematikle ilgilenmiyorum.
Matematiği sevmiyor.
Ben seviyorum matematiği.
<laughs> Elif. Peki futbol oynamayı sever misin?
Futbol oynamayı seviyorum.
Aa.
Futbol.
<laughs> Elif robotun şivesi var.
<laughs>
Bu çocuk çok tembel.
İnanmıyorum. Hey! Elif inanmıyor. Hayır hayır.
Mükemmel.
Eğerlerle oynamayın. Eğerlerle oynamayın.
Elif.
Eğerler diyor bu da.
Elif robotun şivesi var. Elif gidiyoruz yürü. Küstü. Küstü galiba. Gidiyor. Küstü bu Elif gidiyor. Ya Elif niye küstürdün robotu?
Analiz yapıldı. Bebek aç.
Ah!
Bebek aç. Bebek aç.
Analiz yaptı.
Bebek aç.
Ela'nın aç olduğunu algıladı Elif.
Bebek aç.
Bir dakika.
Nasıl algılıyor?
Bebek aç.
Bilmiyorum algıladı.
Tehlikeli madde. Tehlikeli madde. Tehlikeli madde.
Ah!
Tehlikeli madde.
Tehlikeli madde diyor. Süt almaya gidiyor galiba. Bebeği mi doyuracak Elif baksana. Ah! İnanmıyorum. Algıladı gerçekten de.
Bebeğin adı ne? Hadi söyle ilk önce.
Bebeğin adı Ela.
Ah!
Ela.
Benim adım ne?
Ela.
Onu da biliyor.
Senin elin, senin adın, senin adın söylemiyorum.
Aa, küstü sana. Elif.
Bebek aç.
Elif, Poyraz.
Bebek aç.
Bebeği doyurmaya geliyor robot.
Bebek aç. Bebek aç.
Aa!
Bebek aç.
Aa, bu robot. <laughs> Elif sana gıcık oldu galiba bu robot baksana.
Poyraz. Poyraz. Bebeğe mama ver.
Aa, Poyraz'a söylüyor ver diye.
Elif. Elif bebeğe mama ver.
Sen neden vermiyorsun?
Eğilme yeteneğim yok.
Aa, eğilemiyormuş.
Eğilme yeteneğim yok. Şu kadar.
Tamam tamam biz veririz tamam. Ver bakalım bu kadarı yeter gerçekten de. Şimdi seni bu evden göndermemiz gerekiyor. Ama nasıl?
Ben kendim giderim. Ben kendim giderim.
Aa!
Poyraz'ın odasında robot arabam var.
Aa! Poyraz'ın odasında robot araba var dedi. Duydun mu?
Senin odana gidiyor. Poyraz.
Poyraz senin odanı bakmaya gitti.
Senin odana gidiyor.
Koş.
Ela'ya süt verin dedi. Elifçim sen al Ela'nın sütünü ver. Benim robotla ilgilenmem gerekiyor. Evi dağıtacak yoksa. Hafızası gitti. Çabuk çabuk tut bunu. Tut bunu anneciğim.
Tamam.
Tut bunu.
Gelmeyin. Peşinden gelmeyin.
Peşimden gelmeyin diyor. Vallahi gidiyor. Üst kata gitti. Çocuklar. Poyraz Elif. Bakalım ne getirdiğine. Elif çok güzel bir Lego. Araba galiba değil mi?
Evet.
Nerede kutusu nerede? Önce bunu mu yapalım yoksa çarkı mı yapalım? Hadi zeka çarkını çıkaralım.
Hayır, hayır.
Elif zeka çarkına bakar mısın? Elif çok güzel. Hadi bununla oynayalım.
Ana çarpım tablosu da öğretiyor.
Nasıl yapıldığına bakalım mı bunun Elif?
Hı hı.
Gel bakalım nasıl oynanıyormuş acaba?
Ay bunlar ceza kartları.
Tam da Elif'in sevdiği oyunu getirdi. Bak Poyraz çevirmeyi öğrendi.
Anne.
Çevir. Dur bakalım şimdi dur. Dur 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 tamam dur. Dur Poyraz kendi kendine duracak o. Şaşkın oynamayı da bilmiyorsun sen. Tamam bekle. Nerede durdu? Hayvanlar aleminde durdu Elif. Ama Poyraz oynamamıza izin vermiyor ya. Poyraz biz yapmayı bilmiyoruz. Poyraz bunun içine koysana geri.
Anne.
Nasıl yapıldığını bilmiyoruz ki. Çok zor bir Lego bu baksana. Kaç yaş üzeriymiş bu?
Anne.
Burada yazar.
Anne.
Sana göre almamış robot bunu.
Anne cezalara bak anne.
Bayağı bir.
Bir şarkı söyle, söyleyemezsen 20 puanı geri ver.
Cezalar da mı var?
Alkışır alkışır alkışır.
Ben sizin babanızı arıyorum şimdi. Bu yaptığınızın hepsini anlatacağım ona Elif.
3 soruya cevap.
Hah, baban geldi. Koş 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 koş. Zil çalıyor vallahi baban geldi. Siz şimdi görürsünüz. Bak bakalım sizi nasıl şikayet ediyorum babana. Geldim geldim. Geldim.
Benim karda kim alışveriş yaptı?
Gel buraya gel. Evde ortalık fena karıştı.
Bana bir şey deme. Bana hiçbir şey deme.
Gel gel. Poyraz'la Elif senin robotunu sipariş vermişler. Evet senin robotun geldi şu anda da üst katta çocukların odasında.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Evet gerçekten eve geldi var ya bildiğin robot Amazon'dan sipariş etmişler. Baksana getirdiklerine.
50 bin ne demek ya?
Gel gel. Evet 50.000 TL'ye almışlar. Bak buraya getirdiklerine bakar mısın? Hepsini robot getirdi. Ela'ya süt bile içirdi. Şu an üst katta çabuk.
Onu yakalamaz mıyım sen dur.
Elif robotu almaya gitti. Baba iki tane Sadık eyvah kavga etmeye gittiler. Poyraz bir saniye bir saniye dur. Bir dakika baban geliyor şimdi. Robotu alıp geliyor buraya şu an. Bekle Poyraz. Eyvah ne yaptı acaba baban? Ne oldu?
Balkondan aşağı attım. Şimdi onu seyredeceğim.
Aa!
Oh.
Balkondan aşağıya atmış. Şaka yapıyorsun değil mi?
Ha, ne şaka yapacağım?
Babası gel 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 gel.
Ben oynayabilir miyim? Bu ne?
Poyraz delirdi. Baksana oyun getirmişler böyle.
Bu ne?
Çark falan getirmiş.
Bir bırak bakayım.
Ne geldi? Yemek geldi.
Bıraksana oğlum.
Akıl zeka oyunu istedi. Poyraz'la Elif onu getirdi. Ama Poyraz'a getirdi. Lego'ya bakar mısın? Poyraz'ın akıl yaşına göre getirmiş. Baksana.
Babama dedi.
9 yaş üzeri. <laughs>
Ya.